Bir konuğum var. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk. Çok teşekkür ederim. Şu yoğun gündemde zaman ayırdınız. Nasılsınız görüşmeyeli? Sanırım bir 5-6 ay oldu.
Çok Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun. Nasıl geçti pandemide eğitim süreci?
Sağ olun.
Çünkü ilk görüştüğümüzde daha yeni yeni okullar böyle açılacak mı, kapanacak mı konuşmaları vardı.
Evet, evet. Nasıl geçti derken tabii geçmedi.
Evet. En azından 6 ay nasıl geçti sizin için?
<laughs> Evet. <laughs> Aslında bu yeni ve karşılaşılmadık bir durum ve tüm dünyanın içinde zorlandığı bir durum. Elbette biz de zorlanıyoruz. Çünkü zamanın ve mekanın kullanımının çok farklı biçimlerde gündeme geldiği bir dönemi yaşıyoruz. Yüzyılda rastlanılacak bir dönemi yaşıyoruz. Bizim için önemli olan şey şuydu. Böyle bir dönemde, dünyanın zor zamanında, milletin zor zamanında başka ülkeler neler yapıyor eğitimle ilgili önlemler bakımından <clears throat> ve biz neler yapıyoruz? Bunu hiç takip etmediğimiz kadar uluslararası düzeyde bir takip sürecine girdik. Ve öğretmen eğitimi bakımından inanılmaz bir dönüşüm yaşadık. Çünkü belki çok uzun yıllar boyunca uğraşsak öğretmenlerimizin dijital becerilerini ilerletme anlamında bu kadar başarılı olamayabilirdik. <clears throat> Ama fiili durum tüm öğretmenlerimizin bu konuda kendi becerilerini geliştirmekle ilgili tedbirler almalarını sağladı ve 128 bin öğretmenimiz uluslararası düzeyde dünyanın her yerinde geçerli bilişim sertifikalar aldılar.
Evet. Bir de her şey <clears throat> kolay kolay da eskisi gibi olmayacak. Şimdi mesela önümüzdeki hafta okullar açılıyor artık.
Evet.
Ama pandemi de hemen bitmeyecek. Bitse bile eskisi gibi olacak mı? Milli Eğitimde hani yıllardır gelen bir şey vardı, anlayış vardı. O değişecek mi, değişti mi, devam edecek mi sizce Ziya Bey?
Ben bunun değişeceğini düşünüyorum. Çünkü zamanın ruhu bizi zorluyor ve değişimin en zor olduğu alanlardan birisi eğitimdir. En muhafazakar kurumlardan birisi eğitimdir. Ve bu muhafazakarlığı salgın sürecinin getirdiği zorlamalarla, dijital altyapının kullanımının getirdiği bir takım dönüşümlerle geleceğin tasarlanmasını yeniden yeniden düşünmeyi gerektiriyor. Ve ben bu anlamda da bazı derslerin yine uzaktan olması gerektiği konusunda bir açılım olacağını da düşünüyorum. Yani uzaktan eğitimi biz arızi bir durum olarak, istisnai bir durum olarak değil de bundan sonraki süreçte de eğitimin değişen dönüşen yüzünün olağan bir parçası olarak göreceğimizi düşünüyorum. Öğretmen eğitimlerindeki geleneksel yüz yüze hizmet içi eğitimlerin aslında şimdi bir karma modelle yüz yüze ve uzaktan eğitimin iç içe geçtiği, hatta ulusal ve uluslararası eğitimlerin beraberce düşünüldüğü, yapıldığı bir sürece geçilecek. Öğrencilerin, velilerin okulla etkileşiminin biçimi değişecek ve okul aile işbirlikleri hiç olmadığı kadar eskisine göre çok daha iyi hale gelecek diye düşünüyorum.
Siz bu dönemde iyi bir sınav verdiğinizi düşünüyor musunuz? Mesela dün Vehbi Koç ödül töreninde Ömer Koç, Koç Grubu Başkanı bir konuşma yaptı ve orada dedi ki 2,5 milyon öğrenci EBA'ya erişemedi bu dönemde dedi. Her halükarda öğrencilerimizin %15, %16'sının sistemin dışında kalması vahim bir tabloya işaret ediyor. Çocuklarımız bunu hiç hak etmiyor dedi. Ne düşünüyorsunuz bu eleştiriyle ilgili?
Şimdi tabii burada şöyle bir şey var. Bu veriyi benden istemediler. Ben de onlara vermedim. Yani vermedim derken istemedikleri için vermedim. Bu verinin ne olduğu bizde saniye saniye hangi çocuk, kaç çocuk, hangi okuldaki TC numarası hangisi olan çocuk, kaçıncı sınıfta, hangi yaşta olan çocuk, bütün bunlar dakika dakika var bizde.
Biliyor musunuz?
Tabii ki biliyoruz.
Yani şu köy okulunda şu çocuğun interneti yok.
Tabii ki.
Burada işte Bağcılar'da şu çocuğun EBA'ya ulaşımı yok diyebiliyor musunuz?
Tabii ki biliyoruz, tabii ki biliyoruz ama Türkiye maalesef şöyle bir alışkanlığa sahip. Veriye dayalı olmadan, bir kanıt göstermeden, işte genel bir ifadeyle, mesela ben size şunu sorsam, kanıta dayalı olarak, veriye dayalı olarak ben Fransa'da öğrencilerin %8'inin hiç erişimi olmadığını biliyorum bir kaynağa dayalı olarak ya da başka AB ülkelerinde ya da Kanada'da. Peki bu salgın dönemine bütün dünya hazırlandı da herkesin altyapısı, herkesin uzaktan erişimi vardı da Türkiye'nin mi yoktu? Bakın bu biraz bilimsel bir metodoloji içerisinde ele alınması gereken bir konu bu. Çok net olarak şunu söyleyebiliriz. Erişemeyen, internet erişimi anlamında söylüyorum, erişemeyen öğrencilerimiz olduğunu ilk hafta biz söyledik. Dedik ki bizim erişemeyen öğrencilerimiz var.
Bu rakama siz itiraz mı ediyorsunuz? Bu rakam yanlış.
Tabii ki itiraz ediyorum.
Nedir? Doğrusu nedir peki?
Burada katmanlar var. Mesela bir öğrenci için EBA televizyonunda ihtiyaç duyduğu, diyelim ki LGS'ye girecek veya YKS'ye girecek. İhtiyaç duyduğu tüm dersler günde 3 kez tekrar edilecek şekilde EBA televizyonunda var. Şimdi erişimin birinci kanalı. Geliyorum ikinci boyutuna. İkinci boyutu şu. Ben LGS sınavına gireceğim, YKS'ye gireceğim. Cumartesi ve pazar Bunlara özel kanallar var. Yani konu anlatımı, soru çözümü vesaire. Diyelim ki YKS'ye gireceğim. Benim bir şekilde bilemediğim bir soru var ve soracağım. Yani birine sormam lazım değil mi? Bunun için özel hattımız var. Ağustos'tan beri destekleme yetiştirme kursları yüz yüze okulda açık. Ya ben sınava gireceğim LGS'ye ya da hatta 7. sınıftayım ve 11. sınıftayım, fark etmez. 12. sınıftayım. Ben okula gidip ücretsiz öğretmenimden yüz yüze ders alabilirim. Herkes, yani istisnasız, ücretsiz. Şimdi şu söylense, efendim herhangi bir yüz yüze eğitim olmuyor sınava girecek çocuklar için eşitsizlik var. Hayır, her çocuk destekleme yetiştirme kursunu ücretsiz alabilir. Televizyonda 3 kere izleyebilir mi? Evet. Hafta sonu izleyebilir mi? Evet. Peki bu Türkiye'de kaç öğrenci var? 18 milyondan bahsediyoruz. İşte burada 2,5 milyondan söz ediliyor. Peki bu öğrenciler canlı ders alabilenler ki canlı derste EBA'nın tıklanmasında Google verisi, Milli Eğitim verisi değil, dünya birincisiyiz. Peki bu veriye rağmen yani Türkiye nasıl dünya birincisi oluyor peki? Ya da biz 3,5 milyon canlı ders yapabilme, 3-3,5 milyon canlı ders yapabilme kapasitesine sahip olarak neden ilk 3-5 sıradayız dünyada? Şimdi bütün bunları katmanlı düşünmek lazım derken EBA Destek Merkezi var. 14.700 tane. Birisi dese ki ya bizim evin karşısında bir okul var ama benim okulum ta öbür semtte, gitmek istemiyorum. O okula gidip oradan internet hizmetini ücretsiz alabilir. Komşu okula, yani evinin komşusu olan okula. Peki buraya baktılar mı? Yani buraya kaç öğrenci geldi? Televizyonu kaç kişi izledi? Ben hiç canlı ders koymasaydım, deseydim ki, mesela Kanada şunu yaptı geçen Mart'ta. Dedi ki ben e-mail göndereceğim. Çocuklar önümüzdeki ay konular bunlardır. Bunlara çalışın. Bitti, başka bir şey yok.
Kanada bunu mu yaptı?
Tabii İngiltere televizyon yayını mesela. Geçen ay BBC günde 3 saat televizyon yayınına başladı. Geçen ay yeni başladı yani.
Ama açıktı İngiltere'de okullar.
Şimdi açıktı ama şöyle bir şey de var. Devamla ilgili sorun vardı açık olmayanlar için. Fransa'da da açıktı. Mesela Almanya'da önemli bir...
Mesela bu konuda pişman oldunuz mu? Ya acaba kapat, bu da çok eleştirildi. Niye her yer açıkken mesela restoranlar açık, şey açık, o dönemden bahsediyorum, şimdiden değil ama okullar kapalıydı. Acaba aranızda düşündünüz mü ya biz yanlış mı yaptık, keşke kapatmasaydık, dünya açtı, okulları açık tutmaya çalışıyorlar.
Şimdi benim bu konuya bakışım şöyle. Ben diyorum ki Biz okullardan sorumluyuz. Çocukların, öğretmenlerin sağlığından sorumluyuz. Benim önüme tablo geliyor günlük olarak. Dünyadaki tablolar geliyor. İşte bu tablolar çerçevesinde ben dünyada hangi okulların, hangi ülkede hangi okulların açık olduğunu, hangisinde kapalı olduğunu biliyorum. Kimlerin tatilde olduğunu da biliyorum. Yani hepsini gün gün, hafta hafta biliyoruz. Bütün bunları izlerken Türkiye'de izliyoruz. Bizim risk tablomuzda, risk değerlendirmesi çıtamız diğer ülkelere göre daha düşük. Yani ben diyorum ki riske girme ihtimalimiz şu seviyeye geldiğinde biz kapatırız diyorum. Kime göre diyorum? Tabii ki hekimlere danışarak, bilim uzmanlarına, sosyologlara veya eğitim bilimcilere danışarak söylüyorum. Uzmanlara, öğretmenlere, müdürlere danışarak söylüyorum. Bizim kapatmamız lazım diyorum. Eğer biz şunu yapmasaydık, yani en çok kapatan ülkeler arasında yer alıyoruz. Ama bir taraftan dikkat ederseniz hiç açmayın ya da hiç kapatmayın tartışması var Türkiye'de. Başka ülkelerden farklı olarak. Böyle baktığımda hiç pişman değilim. Yani biz o riski gördüğümüz halde Türkiye'nin kendine özgü koşulları da var. Yani sosyolojik hayatı değişik, eğlence kültürü ya da sosyal hayattaki işte yaşantıları vesaire biraz daha farklı, toplum olarak farklı. Ben Türkiye'ye bakarak karar vermeliyim. Yani İngiltere bunu yapıyor, biz de yapalım diyemeyiz. O yüzden Türkiye'nin özgülüğü, kendine özgülüğü dikkate alınarak böyle yapılmalıydı ve iyi ki böyle yapmışız diyoruz ekip olarak.
Peki çok merkezi bir karar değil mi? Bazı köylerde mesela koronanın K'sı yok. O köy okulu da kapalı kaldı. Bazı şehirlerde çok yüksek ama bazı şehirlerde çok az. Yani farklı bir bakış açısı olmaz mıydı? Hani hepsini kapatalım, hepsini açalımdansa.
Şimdi
Ya da bundan sonra olacak mı?
virüsün ya da küresel salgının ne getirdiği, ne götüreceği aslında başlangıçta çok belli değildi. Ve bütün ülkeler hazırlıksız yakalandı. O yüzden de baştan daha merkezi kararlar alındı. Ve hatırlarsanız biz ilk ay yaptığımız açıklamada bizim 4 senaryomuz var dedik. 4. senaryo da yerinde karar senaryosuydu. Yani yerel olarak karar vereceğiz. Fakat bu yaklaşım çerçevesinde öncelikle genel tablonun bir oturtulması. Hatırlayın, hangi ilacın verileceği konusu bile tartışma konusuydu o aylarda. Yani şu ilaç mı verilsin, bu ilaç mı verilsin şeklinde. Bu kadar karmaşanın olduğu bir yerde başlangıçta bir dağınıklığa yol açabilecek bir karar yerine önce hafifçe bir merkezi, ama dikkat ederseniz 15 Şubat'ta ne yaptık? Dedik ki köy okulları tam 5 gün açılacak, ortaokullar da açılacak, ilkokullar da açılacak. Bunu daha önce de yaptık hatırlarsanız.
Köy okullarını açtık sadece. Meslek okullarının uygulama derslerini açtık sadece. Atölye derslerini açtık sadece. Yani tümünü birden açıp, mesela özel eğitim okullarını açtık sadece. Özel eğitim gereksinimi olan çocukların evde bakımının daha zor olduğu düşüncesiyle bunlar açık, diğerleri açık değil dedik. Yani kısmi kararlar verdik. Önümüzdeki süreçte tam sizin dediğiniz gibi yerinde kararın artık yaygınlaşma dönemine geldi.
Yani Sağlık Bakanlığı'yla oturacaksınız.
Tabii, tabii.
İçişleri Bakanı, Sağlık Bakanı siz. Diyeceksiniz ki şu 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 iller açık. Hatta ilçe bazında mı, köy bazında mı o kadar detaya inecek misiniz? Daha genel mi tutacaksınız?
Önce il bazında bakılacak, ilçe bazında Sayın Valiler karar verecek, İl Hıfzı Kurulu marifetiyle.
Evet.